Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde birçok dil öğrencinin dil öğrenmeye çalışırken yaşadığı ortak sorunu ele almak istiyorum. Yani dil öğrenme konusunda iyi olun veya kötü olun hiç fark etmez. Herkesin kesinlikle yaşayacağı ortak bir sorun var. Ve bu sorun öyle bir şey ki çözemediğiniz takdirde dil öğrenmekten vazgeçiyorsunuz. Yani pes ediyorsunuz. Şimdi bu sorunu ben belirsizlik hissi olarak isimlendirmeyi tercih ediyorum. Yani siz dil öğrenmeye çalıştığınız zaman aslında bir belirsizliğe doğru yelken açıyorsunuz. Örneğin hangi materyal sizin için daha iyi, daha iyi gelir? Hangi okul sizin için en iyi eğitimi verir? Hangi öğretmenle devam edersem bu işi daha hızlı bitirebilirim? Acaba ne zaman İngilizce konuşacağım? Ben konuşabilecek miyim? Tarzı bir sürü belirsizlikler toplamı çok kısa bir zaman dilimi içerisinde size dil öğrenmekten vazgeçiriyor. Ben bu işi kendi başıma başaramam, ben bunu yapamam, bir bilene gidip danışmalıyım hissinden dolayı eninde sonunda siz kendinizi dil okulunda veya özel derste buluyorsunuz. Şimdi bu durumun kendisi size şu veriyi vermesi lazım. Aslında siz dil okuluna veya özel derse gittiğiniz zaman İngilizceyi bilmediğinizden dolayı gitmiyorsunuz. İngilizceyi nasıl öğrenmeniz gerektiğini bilmediğinizden dolayı gidiyorsunuz. Bu işi nasıl yapmanız gerektiğini bilmediğinizden dolayı gidiyorsunuz. Bu durumdayken sizin oraya gidip talep etmeniz gereken temel şey dili nasıl öğrenmeniz gerektiğini öğrenmek yönünde olması gerekiyor. Çünkü temel ihtiyacınız o. Dil öğrenmeyi nasıl yapmanız gerektiğini eğer bilirseniz yarın öbür gün herhangi bir dil okuluna, öğretmene, ona buna şuna ihtiyacınız kalmadan kendi başınıza yapabilirsiniz. Yani sizin talebiniz bu işin nasıl yapılması gerektiği yönünde. Yani bilinçaltınızda öyle arkadaşlar. Bilinçli olarak siz ben Fransızca öğrenmek istiyorum, o yüzden dil okuluna gidiyorum. İngilizce öğrenmek istiyorum, aslında hedefim budur falan diyebilirsiniz. Bilinçaltınız farklı şey söylüyor. Bilinçli olarak siz farklı şey söylüyorsunuz. Ve gittiğiniz dil okulların çoğunluğu da size İngilizceyi nasıl öğrenmeniz gerektiğini öğretmekten daha ziyade İngilizcenin parçalarını öğretmekle orada sizi oyalıyorlar ve bu şekilde kur kur adı altında 2 ayda bir bazı sertifikalarla süsleyerek evet öğreniyorsun mesajıyla o belirsizlik hissini yok etmeye çalışıyorlar. Ve siz de bunu yiyorsunuz belli bir derecede. O sertifika sizi temsil etmediğini siz de daha iyi biliyorsunuz. Şimdi bu belirsizlik hissiyle nasıl baş edilebilir? Nasıl üstesinden gelmem gerekiyor ki ben bu işi sonuna kadar götürebileyim tarzı soru aklınıza gelecektir muhakkak. Bakın, İngilizce öğrenmeye karar verdiniz ve baştan sonuna kadar götürmek istiyorsunuz. Yani A mesafesinden B mesafesine kadar götürmek istiyorsunuz. Bu durumdayken sizin temel yakıtınız, yani dil öğrenmek için temel yakıtınız, bu belirsizlikle de baş edebilmek için kullanacağınız temel yakıt motivasyon ve özgüven. Yani A mesafesinden B mesafesine kadar sizi götürecek olan materyal, okul ya da öğretmen falan değil. En iyi materyali bile getirsek, en iyi öğretmen ya da en iyi okula bile götürsek, motivasyonunuz yerlerde olduğu sürece, özgüveniniz sürekli yerlerde olduğu sürece siz bu işi başaramayacaksınız. Mümkün değil.
Çünkü özgüvenle motivasyon düşük olduğu sürece korku, kaygı, endişeniz yüksek olacak. Ve bunlar da dil öğrenme sürecinin en büyük düşmanlarından biri. Hatta en büyük düşman diyebilirim. Şimdi başlangıçta dil öğrenmeye karşı motivasyonunuz çok yüksek. O kadar yüksek ki ben bu işi kendi başıma başarabilirim, kendi başıma yapabilirim modundasınız ve hemen bir materyal arayışına giriyorsunuz. Çünkü kendi başınıza yapacaksınız. Ve materyal olarak da ilk seçeceğiniz kaynak büyük ihtimalle gramer kitapları olacak. Dilin yapısını anlatan kitaplar. Şimdi gramer kitaplarının özelliklerine baktığımız zaman o kitabın içindeki şeyler sizin motivasyonunuzu yüksek mi tutuyor yoksa aşağıya mı çekiyor? Buna siz kendiniz karar verin. Bu konuda benim düşüncem arkadaşlar, gramer kitapları, ders kitaplar sizin motivasyonunuzu aşağı çekmekle kalmıyor. Psikolojik travma da oluşturuyor aynı zamanda. Neden? Hemen ispatını söyleyeyim. Siz gramerde, yani dil bilgisi kurallarını öğrendiğiniz zaman bazı aktivitelere maruz bırakılıyorsunuz. Nedir işte boşluk doldurmalar, eşleştirmeler, doğru yanlış sorular, ABCD testler değil mi? Şimdi bu testleri siz çözdüğünüz zaman, o boşlukları doldurduğunuz zaman ve o boşluk doldurmalara ve testlere doğru cevap verdiğiniz zaman size geçici ve sahte bir yapıyorsun, bak başarıyorsun hissini veriyor. 5 tane boşluk doldurma var ve 5'ini de doğru yaptınız. O an hissettiğiniz o şey var ya, bak ben öğreniyorum, yapıyorum hissi var ya, işte o sahte. İşte o his sizi dil okullarında tutan temel his. O belirsizliği az da olsa biraz manipüle ediyor. Bir ağrı kesici. Belirli bir süreye kadar sizde o belirsizlik hissini yok ediyor. Kendi başınıza öğreneceğim diye satın almış olduğunuz o gramer tabanlı kitapları çalıştığınız zaman başarısız olduğunuzu göreceksiniz. Ve bir sonraki adıma geçiyorsunuz. Nedir? Dil okuluna gitmek. Dil okuluna gittiğiniz zaman bu belirsizlik belli bir derecede yarı yarıya iniyor. Neden? Çünkü orada işin uzmanlarıyla karşılaşıyorsunuz. Yani İngilizce öğretmenleriyle. Ancak çok enteresan, dil okullarına gittiğinizde de hemen hemen aynı içeriklerle karşılaşacaksınız. Yani bütün kitaplar yine aynı gramer tabanlı, boşluk doldurmalar, eşleştirmeler, bilgi yoklamalarına dayalı materyallerle karşılaşacaksınız. Yani siz bu işi kendi başınıza yapmaya çalışırken de kullandığınız materyal aynı materyal. Dil okullarına gittiğinizde bir uzman eşliğinde, tek farkı o, uzman eşliğinde yaptığınız aktiviteler de yine gramer tabanlı, yine sizin motivasyonunuzu aşağı çekmekte kalmıyor. Aynı zamanda İngilizce travması oluşturacak mahiyette. Sürekli sizin bilginizi yokladığından dolayı yarın öbür gün İngilizce konuşmaktan korkan, ürken, tırsan bir birey olarak çıkacaksınız diğer taraftan. Eğer halihazırda İngilizce konuşmaktan korkuyorsanız, çekiniyorsanız ve sürekli kendinizi yokluyorsanız bunun temel kaynağı ders kitapları ve gittiğiniz okul, aldığınız dersler. Ve maalesef o içeriklerin çoğunluğu sizin motivasyonunuzu aşağıya çekmeye yönelik şekilde planlanmış. Temelindeki yatan mesaj şu: Sen bu işi başaramazsın. Sen bu işi kendi başına götüremezsin. Sen bensiz bu işi yapamazsın. En iyisi gel benim materyalimi satın al. A1, A2, B1, B2, C1, C2 şeklinde 6 kurs satın alırsan ben sana bu işi başarabileceğini garanti ediyorum diyor. Aslında bu da bir yalan. Çünkü bu sürecin neresinden tutarsanız tutun sizin motivasyonunuzu, yani dil öğrenmedeki temel yakıtınızı sürekli aşağıya çekmeye yönelik. Bir keresinde dil sınıfları içerisinde, yani sınıf içerisinde, sınıf ortamında siz pasif bir halde oturuyorsunuz. Masa başında oturuyorsunuz, hareketsiz. Hareketsiz bir beden zaten uyuklamaya, enerjisi düşmeye başlayacaktır. Bir hareket yok işin içerisinde. Yani bedenen siz bir keresinde aktif değilsiniz. Onu da geçtim. Tahtaya yazılan, çizilen şeyler sizin motivasyonunuzu yükseltecek şeyler değil. Dil ile ilgili bazı analizler, bazı bilgiler ve onlarda yazmalar, çizmeler Platon'un mağarasından bir farkı yok. Bakın, dil öğrenmede motivasyon, bunun önemini ben ancak şu şekilde anlatabilirim. Savaşta barut nasıl bir öneme sahipse, araba için yakıt nasıl bir öneme sahipse, dil öğrenmek için motivasyon da aynı öneme sahip. Ve siz o motivasyon kaynağınızı yanlış yerlerde harcadığınızdan dolayı halihazırda İngilizce konuşamıyorsunuz, öğrenemiyorsunuz, özgüveniniz yok ve korkuyorsunuz. Yani benzetmek gerekirse durumunuz şuna benziyor. Siz bir oduncusunuz ve odun toplamak için ormana gidiyorsunuz ve ağaç kesmeye çalışırken bir türlü ağacı kesemiyorsunuz. Neden? Elinizdeki balta kör olduğundan dolayı, kör balta olduğundan dolayı bir türlü kesemiyorsunuz ve işin ucunda şunu diyorsunuz. Ağacı suçluyorsunuz kesilmediğinden dolayı, kesemediğinizden dolayı da kendinizi suçluyorsunuz. Ama bir türlü o baltayı suçlamıyorsunuz. Yani acaba baltamda bir körelme var mıdır falan diye kontrol etmiyorsunuz. Aynı şekilde İngilizce öğrenmeye çalışırken ya okulu suçluyorsunuz, ya öğretmeni suçluyorsunuz ya da kendinizi suçluyorsunuz. Ama bir türlü o kullandığınız materyali suçlamıyorsunuz. Çünkü bunun doğru olduğuna iman etmişiz zaten. Evet, bu doğru yol demişiz. Maalesef bu ders kitapları konusunda bana karşı çıkan çok fazla kişiler olacaktır. Çünkü öyle bir şekilde dizayn ediliyor ki arkadaşlar. Zehirli bal ya. Zehirli bal. Yani yiyorsun, yerken tatlı eyvallah da ama bunun etkisine baktığınız zaman toplum içerisinde maalesef çok da yararlı olduğu söylenmez. Peki ne yapmalıyız bu durumdayken? Ne yapalım? Tamam anladık senin söylediklerini biz zaten biliyoruz, yaşadık falan diyorsanız eğer, başlangıcı kendi başınıza yapın. Ve kimseye de yakınlaştırmayın mümkünse her anlamda. Tek başınıza o odanızda olun ve kendi başınıza yapmaya başlayın. İngilizce öğrenmeye karar verdiyseniz başlangıcı kendiniz yapın. Dil okulunda verilecek o gramer derslerin 1000 katın daha iyisini YouTube'dan bulabilirsiniz. YouTube'dan kolaylıkla bulabileceğiniz dersleri neden para verip gidip dil okulunda görmeyi tercih ediyorsunuz?
Present simple diye yazın Google'a ya da YouTube'a, milyonlarca sonuç elde edeceksiniz. Amerikalısından Hintlisine kadar herkes anlatıyor bunu. Belki kulağınıza çok zor geliyor olabilir. Başlangıç kısmını kendi başınıza yapmanız zor geliyor olabilir. Ama siz halihazırda zaten bir dil öğrenme konusunda tecrübeye sahipsiniz. Kendi ana dilinizi konuşabiliyor olmanız aslında sizi bir tecrübeli bir birey yapar. Eğitim seviyeniz ne olursa olsun, yaşınız ne olursa olsun hiç fark etmez. Dil konuşabildiğiniz sürece, kendi ana dilinizi konuşabildiğiniz sürece siz bir tecrübeli bir bireysiniz. Bu iş matematik, kimya, biyolojiye benzemez. Geçmişte yaptığınız ve sonucunu aldığınız bir eylemdir. Aynısını yabancı bir dilde uygulamanız gerekiyor. Bunun için de fabrika ayarlarınıza geri döneceksiniz. Yani çocukluğunuzda kendi ana dilinizi nasıl öğrendiyseniz aynı yolları takip etmeniz gerekiyor. Ve çocukluktayken sahip olduğunuz ve halihazırda sahip olmadığınız bazı özellikler var. Nedir? Çocukken bir keresinde motivasyonunuz çok yüksekti. Bu bir. Özgüveniniz, enerjiniz had safhada. Risk almaktan korkmuyorsunuz. Hata yapmaktan korkmuyorsunuz. Deneme yanılma yapmaktan korkmuyorsunuz. Çocukken siz kendi istediğiniz şeyleri dinlediniz, istediğiniz şeyleri yaptınız. Ve bu şekilde kendi ana dilinizi elde ettiniz. Kendi ana dilinizi kalkıp da dil okulunda falan öğrenmediniz. Anne babanız da size dil öğretmeye çalışmadı. Kimse sizi test etmedi. Okumanız yoktu, yazmanız yoktu, öğretmeniniz yoktu, materyal yoktu. Hatta o kadar ki oluşabilecek bütün şartların en berbatına sahiptiniz. Yürüyemiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Bir tek yaptığınız bir şey var. Görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Bu dönemde siz neler yaptıysanız aynısını İngilizce için yapmanız gerekiyor. Ve bu süreçte de sizin temel yakıtınız motivasyon, enerji, özgüven. Ama maalesef bu saydıklarım birçoğunuzda halihazırda yok. Ama bunun da üstesinden gelebilme şansınız var. Eğer yetişkin bir bireyseniz, yaşınız ne olursa olsun hiç fark etmez. Kendinizle ilgili dil gelişiminde arkadaşlar, yani dil öğrenirken kendinizle ilgili iyimser olmak zorundasınız. Yani bu süreçte kendinize karşı iyimser davranmak zorundasınız. Evet, ben bu işi yapabilirim, ben bu işi başarabilirim düşüncesine sahip olmanız gerekiyor. Eğer iyimser değilseniz ben bu işi başaramam, ben bu işi beceremem, yine aynı hatayı yaptım, ben bir geri zekalıyım, bende böyle bir yetenek yok tarzı olumsuz şeyleri sürekli düşünüyorsanız siz bu işi başaramayacaksınız. Kesinlikle. Hani başarı söz konusu olduğu zaman bu da bir algıyla ilgili bir mesele arkadaşlar. Ben telaffuzda hata yaptığım zaman benim için zevk meselesi açıkçası. Başarısızlık meselesi değil. Benim için zevk meselesi nedir? Ben kendi hatalarımla dalga geçerim. Doğrusu neyse onu öğrenir. Bir sonraki adım atmaya bakarım. Ama aynı hatayı başka bir öğrenci yaptığı zaman bu onun için bir hayal kırıklığı, bir başarısızlık söz konusu. Yani başarı dediğimiz şey aslında baktığınızda size olmakta olan olayları nasıl yorumladığınızla ilgili bir durum bu.
Aynı durumu ben başarı olarak nitelendirirken yine aynı durumu başka bir birey yaşadığı zaman bunu başarısızlık olarak yorumluyor. Hani iyimserlikle kötümserlik derken bunu kastediyorum arkadaşlar. Ben bir olayı iyimserlikle karşılarken aynı olayı başka bir birey kötümserlikle karşılıyor. Ben iyimser davrandığımdan dolayı başarıyı elde ediyorum işin ucunda. Ama diğer arkadaş kendine karşı kötümser olduğundan dolayı başarısız oluyor. Yani dil öğrenme sürecinde arkadaşlar işin aydınlık tarafına bakmanız gerekiyor. Bardağın dolu tarafına bakmayı tercih etmeniz lazım. Önemli olan o adımı sürekli atmanız, sürekli atmaya devam etmeniz ve motivasyonunuzu yüksek tutacak içeriklerle haşır neşir olmanız gerekiyor. Sizin motivasyonunuzu yüksek tutacak olan şeylerse sizin istediğiniz içerikler, istediğiniz konu hakkındaki videolar, podcastler, hikayeler, kitaplar. Ama ders kitabı değil. Pavlov'un köpeği gibi sizi test eden kitaplar sizin motivasyonunuzu yukarıya çekmez, aşağıya düşürür. Düşürmekle de kalmaz, travma oluşturur. Dil öğrenme sürecindeki motivasyonunuzu, yakıtınızı çoğaltmak, arttırmak istediğiniz şeyleri takip etmekle mümkün. Bakın, çok yüksek bir motivasyona sahip olduğunuz zaman en berbat metodu takip ettiğinizde bile herhangi bir dili öğrenebilirsiniz. Bu mümkün. Hatta daha da ileri giderek ben şunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Eğer yüksek bir motivasyona sahipseniz 30 sayfalık bir kitapla bile siz İngilizceyi öğrenebilirsiniz. 30 sayfalık bir hikaye kitabı ile bile siz İngilizce öğrenebilirsiniz. Bu mümkün. Yeter ki özgüveniniz, motivasyonunuz, enerjiniz yüksek olsun. Ve bu enerji, motivasyon yüksekliğini de arkadaşlar yurt dışına gittiğiniz zaman hissediyorsunuz. Hani o havalanından ilk indiğiniz andan itibaren birileri size bir şeyler konuştuğu zaman o enerjiyi hissediyorsunuz içinizde. Anlamaya çalışıyorsunuz karşınızdaki kişiyi. Ve orada geçmişten gelen bazı alışkanlıklarınızı hala bırakamayıp cevap veremediğiniz zaman kendinizle ilgili sürekli kötümser şeyleri düşünürseniz Amerika'da bile olsanız kendinizi kapatırsınız. Ben bu işi yapamıyorum. Ben bu işi beceremiyorum tarzında. Çünkü siz buna alışmışsınız zaten. Alıştırılmışsınız. Başlangıçta bu sizde yoktu. Kendi ana dilinizi öğrenirken bunlar yoktu. Sonradan okullarda edindiniz. Ve bunların üstesinden gelebilmeniz için arkadaşlar kendinizle ilgili iyimser olun ya. Elinizdeki var olanla yetinin, biraz daha şükredin. Yani deyin ki tamam, elimde 3000 tane kelime var. Ben bunları kullanmaya bakayım deyin ya. 40 bin 50 bin tane ezberleyeceğim. Bütün tensleri öğreneceğim. Bütün her şeyi tamamlayacağım. Dil bir keresine tamamlanmış bir şey değil. Yani halihazırda İngilizce dediğim şey tamamlanmış bir şey değil. Hani başlangıcı şurası desek bile sonu neresi? Her saatte yeni bir kelime türetiliyor. Bütün kelimeleri bilseniz bile zaten siz onları kullanmayacaksınız. Kullanamayacaksınız. Kime karşı kullanacaksınız ki? Kaç kişi dinleyecek sizi?
Günde 40 bin tane kelimeyi kullanacağım. Ya bunu dinleyecek kaç kişi var? Herkes yoğun zaten. İhtiyacınızı görecek olan 3000-5000 tane kelime var. Alın onları kullanma konusunda ustalaşın. Ben temel 3 tane zamanı biliyorum, diğerlerini bilmiyorum. Tamam, gerek yok. Temel 3 zaman sizin için yeterli. İletişime geçebiliyor musunuz? Önemli olan o. Motivasyonunuzu arttırıyor mu? Size bir faydası oluyor mu? Dil konusunda, ilerleme konusunda size belli bir şeyler katkıda bulunuyor mu? Tamamdır. Cevap evetse tamamdır. Toparlamak gerekirse herhangi bir dili öğrenmeye karar verdiğiniz zaman ilk başlamanız gereken yer materyal, okul, öğretmen değil. Kendinizden başlamanız lazım. Kendinizdeki var olan psikolojiyi değiştirdiğiniz zaman 30 sayfalık bir kitapla bile siz herhangi bir dili öğrenebilirsiniz. Şahsen bana bir dil öğrencisi olarak bana Almancayı verseniz muhtemelen 5 ay 6 ay içerisinde orta seviyede konuşacak düzeye gelebilirim. Bunu söylerken elimde çok etkili bir materyal olduğundan dolayı değil veya gittiğim sizin bilmediğiniz bir okul olduğundan dolayı değil ya da benim sizin tanımadığınız, bilmediğiniz gizli bir öğretmenim olduğundan dolayı değil. Özgüvenim ve motivasyonum tam olduğundan dolayı ben bu işi yapabilirim. Zaten daha önce de yapmışım. Başka dillerde de yapmışım. Türkçe bunun açık bir ispatı. Böyle bir psikolojiye sahip olduğumdan dolayı ben bu işi başarabiliyorum. Yani bunun püf noktası materyal, öğretmen, okul falan olduğunu düşünmeyin. Bu sürecin en temel etkeni kendim. Kendi şahsım. O yüzden aynı şeyi size de tavsiye ediyorum. Kendinizden başlayın. Şimdi dil öğrenme kaynağı olarak arkadaşlar motivasyonunuzu yüksek tutacak olan içerikler motivasyon konuşmaları. Hani genellikle bazen bana soru geliyor. Neyi izlemeliyim, neyi dinlemeliyim, neyi okumalıyım tarzında. Motivasyon konuşmaları var arkadaşlar. Bulun YouTube'dan 20 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık ya da 1 saatlik de olabilir, fark etmez. Alın onu ilk 15 dakikasını, altyazısını çıktısını alın, çalışın. Ne söylenmek istiyor? Oradaki mesaja odaklanın, anlama odaklanın. Oradaki bir sayfalık o motivasyon konuşmasını var ya, bir bütünlük içerisinde algılamaya çalışın. Ve onu sürekli dinleyin, sürekli izleyin. Evire çevire izleyin sürekli. Hızlandırarak izleyin, hızlandırarak dinleyin. Telaffuz etmeye çalışın. Cümle cümle duraklatarak kendini söylemeye çalışın. Dinlerken yazın. Bir cümle söylüyor, duraklatın, yazın mesela. Elinizle alışsın. Motivasyon konuşmaların içeriği sizin enerjinizi yükselteceğinden dolayı İngilizce öğrenmekte olduğunuzu bile belli bir derecede unutturacaktır. İşte İngilizce öğrenmekte olduğunuzu unuttuğunuz zaman dil öğrenme değil, dil edinme gerçekleşiyor. Ve dil edinme, dil öğrenmeye kıyasla 16 kat daha hızlı, daha etkili. Sizin üzerinizde etkisi yüksek olan, duygularınızı böyle harekete geçirecek olan konu başlıkları bu işi hem hızlandıracak hem size eğlenceli, kolay hale getirecektir. Evet. Bu konu üzerine düşünceleriniz, yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim. Derslerimi beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olursanız da sevinirim tabii ki. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.